Hocam bu ne? Dur. Ben şunları kapatayım. Ana hatlar. Şu anda biz kanal orta bandının ortasındayız ya. Reteste gelme ihtimali var. Daha önce mavi banda ana dirençler kırıldığında şöyle bak. Burası ana direnç noktasıymış. iki bin on üçün sonunda gelmişiz biz bu noktaya. Kaça? bin küsür dolarlara. dokuz yüz dolar, bin dolar bölgesine. Geri çekilmişiz. Şu anki on beş bin dolar bölgesi gibi düşün. Tekrar aksiyon almışız, kırmışız. bin iki yüz yetmiş altıya gelince retest yapmışız. Biz aslında şurayı yapıyoruz ya. Korkmayın o kadar. Biz aslında şurayı yapıyoruz bir nevi. Belki de başka bir grafikte yine gösterelim. Belki de şuradaki bölgeyi yapıyoruz bak. Maviye pim attı. Beyaz bölge ve alttaki mavi bölgesini toplama kabul etti. Devam etti. Belki de burayı yapıyoruz. Bu mavi bölgeyi iyi anlayın. Onun haricinde ben uzun vade hodulcuyum diyen güzel kardeşime hemen göstereyim abi. Çizim burada. on iki yıllık B T C şablonu. on iki yıl öncesinden belli zaten adamın nereye gideceği. Bir tane hat bul, kopyala yapıştır, devam et. Yatırımcı dinamiği değişmez bu. Der ki şurada al bu kadar yükselmiş, bu kadar daha yükselsin yeter bana. Burada bir tur kar alır. O bakar bir daha gidiyor. O ne güzel, bir tur daha kar alır. Geri çekildi, aldığı karla mal toplar. Bir daha gitti, bir daha kar alır. Bir daha geri çekildi, aldığı karla bir daha mal toplar. Bak bunlar milimetrik çalışan yapılar. on iki yıldır çalışıyor. Bugün mü çalışmayacak? E bugün de çalışmıyorsa o da senin nasibin değilmiş. Öyle diyeceksin. Onun için geri çekilmede bu bölgenin ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu artık anlarsınız. Bu bölgeye geldiğinde alacaksın. Altında yoksun. Ney bu kardeşim? Yükseliş, boğa bayrağı, kırdık gittik. Bu bölgenin altında yokum kardeşim oyunda. Bitti. Hedef neresi? İlk otuz K, ikinci on beş K. Geçen biri tweet atmış otuz K'cılar devreye girdi diye. Tabii bu grafiğin bir de yukarısı kısmını görmüyor. yüz doksan beş K, bir milyon iki yüz altmış bin dolar. Uzun vadedeki ana hedefleri. Bunları görmüyor adam. Aşağıda bunları söyleyince. Millete buna göre risk al dediğimiz için. Anlatabiliyor muyum? Bu bir korkutmadır abi. Korkacaksın abi. Paran gidiyor la burada. Malcanın yongasıdır. Sudan mı topluyorsunuz siz parayı? Azıcık değerini bilin, kıymetini bilin paranızın ya. Gelmişsin on beş on altı bölgesinde almamışsın. Gelmişsin otuz bölgesi patlatılırken almamışsın. Yıllık pivot noktası burası. Bu yılın pivot noktası neresi? seksen K. Şurada seksen K yıllık pivot noktamız. Bizim ana destek noktamız neresi? seksen ile bu yetmiş bölgesi. Bitti konu. Yıllık pivot uzun vadede gelir ve testini yapar. İşine gücüne bakar. Ha baktın alta düştü. O zaman da buradaki işte o ara bantları belirler. O ara bantlarda dönüş sistemi ararsın. Yoksa ne yapayım abi? Teknik analiz böyle diyor. on iki yıldır da bu hiç sekmemiş. Bak on numara beş yıldız. Destek, direnç, retest, arz bölgesi, talep bölgesi. Mal talep ediliyor, arz ediliyor.
Talep artıyor bir sonraki arz bölgesine. Talep artıyor bir sonraki arz bölgesine. Arz edildi, tekrar talep ediliyor aynı bölgeden. Tekrar talep edilen mal bir üst kademeye. Burada tekrar arz edilen kar alınan millet bu bölgeye. Ayı sezonu dediğiniz sezonlar işte. Bak bakayım iki bin yirmi korona krizi. Niye sek-, sakma yok ya? Sarkma yok burada. Niye yok? Şuradaki yapıyı biz eğitimlerde vesairelerde bu bölgeleri tek tek mum mum inceleyerek anlatıyoruz. Yok. Niye sen döküldün çünkü gidiyor diye aldım burada. Şuradaki kırılım bölgesindeki Maribozu'nun, kırılım bölgesindeki imbalansın, kırılım bölgesindeki kademe boşluğunun, C M E boşluğunun nasıl dolu? Hocam seksende C M E boş, yetmiş yedide C M E boşluğu var. Dolar mı? Bilmem. Gap teorisi. elli tane gap teorisi var. Biri dolar diyor, biri dolmaz diyor. Sen boş ver onu sen. Fiyat ne yapıyor ona bak. O fiyata göre sermayeni yönet. Gerisi ya nasip ya kısmet. Umarım anlatabilmişizdir. on altı bin sekiz yüz yayınımı izleyin benim şurada. on altı bin sekiz yüz kırıldı, kimi bekliyorsunuz, neyi bekliyorsunuz dediğimi. Herkes on sekiz binde short açmanın derdindeydi. yirmi binde haftalıkta çekiç var derken herkes short açma derdindeydi. Şaka mısınız siz? Azıcık mantık. Abartacak ağam şahım bir durum yok. Neyin üstünde nereye gidebilirim? Neyin altında oyunda yokum. Bu kadarla oyun planı. Büyük zamansallık baba. Hocam ikili tepe. İkili tepe olabilmesi için kırılım şartı aranır. doksan bir beş yüz doksan iki bölgesi kırılırsa. yüz on K, doksan K, yirmi K var. doksan K'dan yirmi K düş, yetmiş K. Al sana retest. Devam eder. Yükselişin take bölgesi. İşine gücüne bakar. yüzde elli bölgesi. Bak ayıya bile girmiyor. yüzde elli ayıya bile girmiyor. altı yüz on sekiz, yedi yüz yedi, yedi yüz seksen altı toplamayı bile görmüyorsun. Tam öldük bittik derken alır götürürler. Hiç haberin olmaz. Altında yoksun, o ayrı bir konu. Eyvallah Engin abi. Kırılmadı. Abi doksan K bölgesinde hepimiz alacağız. Altında stopuz. Kısa vade trade yapan ana destekte mal alın, destekte mal alınır. Dirençte mal satılır. Trade, trader adam doksan K'da malı alır. Altında stop olur. doksan bir doksan iki bölgesinde alır. doksan K'nın altında stop olur. Bir sonraki alım bölgesi seksen beş K seksen K bölgesi. Ondan sonra orayı da kaybetti baktın. Bir sonraki alım bölgesi yetmiş K bölgesi. Trader adam stop olur. Alırsa tepki hareketi kar sürer. Belli kısımlarda karını alır. T P'sini toplar. İz süren stop koyar. Baktı geri çekilme tekrar başlıyor. Sıkıntılı işte yapılar, uyumsuzluklar, vırtlar, zırtlar yine kaçar. Bu kadar basit. Patlattı gidiyor. Yolu bahtı açık olsun. Gideceği yeri biliyoruz. iki yüz elli K. Gideceği yeri biliyoruz abi. Şartımız ne iki yüz elli K'ya gitmek için? Bu bölgenin altında kapanışlar almayacak kardeşim. Bu bölgenin altında bu bölgeyi geçemezse, altında kapanışlar alırsa nereye gidiyorduk? İlk otuz, ikinci on beş. Bu kadar basit. Yani kafanızı öyle onu mu yapsam, bunu mu yapsam, o mu var, bu mu var? doksan K bölgesine geldiğinde altcoin toplamak mantıklı mı? Yapısı el veriyorsa evet. Yapısı el vermiyorsa hayır. Çok yüksek meblağlarda da almaya gerek yok. Küçük, kaldırabileceğiniz bir risk oranında kol kesebilmeyi göze alabileceğiniz meblağlarla mal alın. Spot da olsa kaldıraçlı da olsa hiç fark etmez. İş sıkıntıya girdi, destek kaybediliyor, doksanı kaybediyoruz. Ne yapacağız? Kol keseceğiz. Abi zarar çok, kolu kesemiyorum.
Baba ona da ben ne yapayım ya? Kol kesebilecek riski alacaksın orada. Sermaye yönetimi de bu bir strateji oyunu kardeşim. Al dediler aldık, sepet dediler taktık kolumuza diyebileceğiniz bir iş değil bu iş. Bu iş strateji oyunu. Ben bu bölgelerde arz edildiğini, bu bölgelerde talep edildiğini düşünüyorum. Buna göre bir çalışma yapıyorum ve bu çalışma on iki yıllık süreçte gayet güzel çalışmış. Mis gibi. Ama yeter. Ne isterim daha? Bitti benim için. Konu kapandı. Konu kapandı. doksan altında ikili tepe aktif. Tekrar doksan bir doksan iki üstünde kapanışlar doksan bir doksan iki de olmuyor zaten ondan sonra. Kaç oluyor? yüz oluyor yine. yüzün üstü stop. doksan iki doksan kaybedildikten sonra yüzün üstüne atması gerekiyor. İkili tepelerde yüzde elli stop noktası. İkili tepenin yüzde elli bölgesi. yüz bin dolar. yüz bin doların üstüne atacak ki ancak stop olacaksın. Zor olan kolu kesebilmek. Zor olan zararda işlem durdur, stop ol diyebilmek. Zor olan kar alıp ya daha da giderse. Ulan evin yarı parasını çıkarttık, tam parasını çıkartalım, ikinci evi çıkartalım deyip o hırslarınıza, o açgözlülüğünüze diş geçirebilmek, nefsinizi durdurabilmek zor olan. Zor olan destek direnci bulmak değil ki. Zor olan o kolu kesebilmek, kar alabilmek, satabilmek malı. Evleniyorsunuz abi malla. Satmayacağın malı niye aldın abi? Ticaretini yapmayacağın, almayacağın, satmayacağın malı niye elinde tutarsın? Her gün burada bir sürü coin bakıyoruz ya katıl yayınlarında. Benim destek direncimin değiştiğini şahit olan var mı? Ya da e, yüz coin'e bakıyorsam kaç coin'inkini değiştiriyorum? Destek dirençleri. Özellikle günlük vadede. Hiç değiştirdiğime şahit olan var mı? Adam açıyor günlük grafikte. Bugün burası destek. Ertesi gün açıyor. Fiyat burada. Bugün burası direnç. Allah Allah. Burası destekti ya, bak oradan tepki aldık arkadaşlar. Gidiyoruz. Tamam. Çat bir tane pim atıyor. Hepimiz bittik abi. Stop olduk. Yapacak bir şey yok. Tekrar gidiyor. Direnç burasıydı. Sat sat sat. Fiyat aldı gidiyor. Burayı görmüyor ki herif. <laughs> Anlatabildim mi? Görmüyor ki adam orayı. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Dikkatli oluyorsunuz. Bu ülkenin bir dolar bile kaybetmeye takati yok.